Merhaba arkadaşlar. Sayın Erdoğan'ın 3600 ek gösterge müjdesini duyurduktan sonra gündem yoğun. Gündemde EYT meselesi var. Asgari ücret meselesi var. Gündemde yeni müjdelerin beklentisi meselesi var arkadaşlar. Hani biz demiştik EYT konusunda bugünlerde yeni açıklamalar duyabiliriz. Yine geldi arkadaşlar. AK Parti kanadından EYT hakkında güzel bir açıklama var. AK Parti Grup Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu güzel bir açıklama yapmış. Sadece seçim odaklı değil, sahada beklentiler odaklı yolumuza devam ediyoruz. Bakan Bey masada dedi. Muhakkak bir yol haritası vardır diye düşünüyorum diyerek aslında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamalarına çağrı yapmış arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce kendisi ne demişti? Sırada 3600 ek gösterge var. Ardından sözleşmeli personel konusu var ve önümüzde dosya dosya EYT meselesi var demişti. Sayın Sarıeroğlu da bu dosyalarda mutlaka bir çözüm yolu vardır. Önümüzdeki günlerde AK Parti olarak biz bu çözüm yolunda EYT mağdurlarının haklarını iade edeceğiz diyor arkadaşlar. Bu güzel bir haber. Hani birkaç gün önce Sayın Erdoğan bizim beklentimiz dışında 3600 ek göstergeyle beraber EYT hakkında açıklama yapar demiştik. Müjde verir demiştik. Ne yazık ki gerçekleşmemişti. Yıllar önce söylediği sözler vardı. Bunlar erken emeklilik istiyor. Bunlar çift dikiş yapacak. Bunlar hak etmiyor demişti. Geldiğimiz noktada yaklaşan seçimler öncesinde 3600 ek gösterge müjdesi verildi. Tamam, 4 yıl beklendi ama yine de bu müjde verildi. Sözleşmeli personel konusunda Sayın Vedat Bilgin'in açıklamaları güzel. Mutlaka bunun için adım atılacak. Son olarak sırada EYT meselesi olacak dedi arkadaşlar. AK Parti kanadından aslında güzel açıklamalar devam ediyor diyebiliriz. Sayın Özhaseki asgari ücret hakkında açıklama yapmış arkadaşlar. Diyeceksiniz ki asgari ücrete ocaktan ocağa zam yapılıyor. Ocak ayında %50 güzel bir zam yapıldı. 4250 lira oldu. Arkadaşlar 2 ay içinde o zam eridi gitti. Temmuz ayında memurlar ve emeklilerle beraber 6 ayda bir yapılan enflasyon zammının asgari ücretlilere de yapılması bekleniyordu. Bunun hakkında aslında AK Parti'nin içinden de bazı açıklamalar gelmişti. Tabii ki çalışanımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz demişlerdi. Geldiğimiz noktada 3600 ek gösterge müjdesi veren Sayın Erdoğan'ın sözlerinin arasında hani böyle yıl sonunda Aralık ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanır, çalışanımızı enflasyona yine ezdirmeyiz diye bazı sözler çıktı. Bu çalışanı biraz Ümitsizliğe kaptırdı arkadaşlar. Aslında kendisi de daha önce söylemişti. Biz enflasyonu ezdirmeyeceğiz, gerekirse bir ara zam yapacağız demişti. Daha gerekmiyor mu arkadaşlar? Bizce gerekiyor. Görüyorsunuz, kur rakamları aldı başını gidiyor. Enflasyon aldı başını gidiyor. Akaryakıt aldı başını gidiyor. Önümüzdeki günlerde ne yazık ki yine elektriğe, doğalgaza zam gelecektir diye düşünüyoruz. Bunun ardından bizce Temmuz ayında emeklilerle beraber, memurlarla beraber asgari ücretlilere mutlaka bir ara zam formülü de anlaşılır arkadaşlar. Peki Sayın Özhaseki ne demiş? Enflasyon karşısında dar gelirliği ezdirmemek, gelirlerini arttırmak hükümetin işi. Dün iki müjde vardı diyerek Sayın Erdoğan'ın sözlerinden bahsediyor. Önümüzdeki günlerde yine gelecektir bu müjdeler, sabredin diyor arkadaşlar. Umuyoruz. Neden olmasın? Sayın Erdoğan bugün yarın yine televizyona çıkar. Bir toplantının ardından asgari ücrete ara zam müjdesi verir. EYT mağduriyetini gidermek için bir formül müjdesi verir. Kim bilir? Daha daha müjdeler bizi bulabilir arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse staj çıraklık sorunları var. Emekliye intibak meselesi var. Neden olmasın arkadaşlar? ABO oranların yükseltilmesi var. Hani biz hep diyorduk ya, olası seçimler öncesinde bütün müjdeler verilecek. Bizce bu yıl sonuna kadar EYT meselesi de artık bir karara bağlanacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki asgari ücret hakkında yeni açıklamalar sendikalardan, topluluklardan, milletvekillerinden gelmeye devam ediyor. Bir de MÜSİAD var arkadaşlar. Sayın Asmalı, Mahmut Asmalı MÜSİAD Başkanı. Enflasyonda düşük olmadıkça verilen zamlar anlamsız kalıyor dedi arkadaşlar. Asgari ücrete bir ek ödemenin doğru olacağını düşünüyoruz diyor. Müslüman İş Adamları Derneği Başkanı'nın bu sözleri kullanması bizce çok güzel. Tabii ki sen çalışanını, alım gücünü koru, çalışanın da sana para kazandırmaya devam etsin. Sadece sanayicinin, ihracatçının para kazanması yetmez. Onların zenginliğine zenginlik katması yetmez. Çalışanın da alım gücü korunacak ki sokaktaki esnaf satış yapmaya devam etsin. Umuyoruz bu sözleri Sayın Erdoğan duyar. Ama Sayın Asmalı'nın bir sözü var. Unutmayalım.
Enflasyonda düşüş olmadıkça verdiğimiz zamlar anlamsız kalıyor. Bu sözler güzel. Enflasyonun aslında bir an önce dizginlenip düşürülmesi lazım. Düşürülmekten ziyade eksiye dönmesi lazım. Yani bugün %70 enflasyon var. Yarın öbür gün bunu %50'ye düşürdüğümüz zaman fiyatlar düşmüyor, etiketler düşmüyor. Eksiye dönmesi lazım. Sadece yükseliş hızı azalıyor. Umuyoruz yakın zamanda enflasyon içinde kararlı adımlar atılır arkadaşlar. Bizim beklentimiz yüksek. Özellikle asgari ücrete tıpkı Ocak ayında olduğu gibi en az %50'lik bir zam yapılması gerekiyor. Tamam, diyeceksiniz ki emeklilerin zam oranı şimdiden belli oldu. %40'lar civarında. Emekliye de %50 zam yapılsın. %60 yapılsın. Enflasyon rakamları %70'lerde %80'lerde gezerken bu insanların alım gücü daha fazla arttırılsın ki en azından ekonomiye biraz daha can verilsin. Bazı ekonomistler diyor ki hayır efendim, asgari ücrete, emekliye zam yapıldığı zaman enflasyon daha da yükselir. Ne yapsın bu insanlar? Geçinemesin mi? Bu insanlar evine gıda almasın mı? Enflasyon düşsün diye maaşlar arttırılmasın mı? Seçim olmasaydı, seçim yakın olmasaydı olabilirdi. İktidarlar bunu yapabilirlerdi. Bir dar boğaza girildi. Kemer sıkma programı yapılabilirdi. Ama şu an o durumda değiliz arkadaşlar. Hiçbir iktidar seçime yaklaşırken böyle bir programa başlamaz. MÜSİAD'ın da bu teklifi bizce güzel, bizce asgari ücretlinin alım gücü arttırılmalı, bizce emeklinin alım gücü arttırılmalı. Umuyoruz gerçekleşir. Ve eyt meselesi. eyt meselesini unutmuyoruz. Tekrar tekrar ediyoruz. Arkadaşlar, Sayın Jülide Sarıeroğlu'nun açıklamaları güzel. Gündemde olması adına, eyt meselesinin 3600 ek göstergeden sonra çözülmesi adına güzel. Ve bugün eyt dernekleri bir kampanya düzenledi. Ne kampanyası diyeceksiniz? Daha önce eyt hakkında söz veren Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi. Sözleri hatırlatıldı. Bu sözlerini unutma. Yarın öbür gün sandık başına geldiğimizde Milliyetçi Hareket Partisi'nin verdiği sözler unutulmayacak. Sayın Gönül Boran Özüpak, emeğin hakkı hep sömürüldü, hep ötelendi. Meydanlarda verilen vaatlerle hep seçim yatırımı yapıldı. Artık buna dur demenin vakti geldi. Kimler ne vaat ettiyse hepsinin hesabı sorulacak. Herkes verdiği sözün sorumluluğunu üstlenecek diyerek bu fotoğrafı paylaştı arkadaşlar. Görüyorsunuz, EYT'nin sesi milletin kendisi diyerek telefon numarası paylaşıldı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin çağrı merkezi. Bugün saat 10'da telefon trafiği başladı. Twitter'dan takip ettik gerçekten de. Arayan EYT mağdurları 17. sıradayız, 20. sıradayız, 15 dakika bekleme süremiz var diyerek aslında trafiğin ne kadar yoğun olduğunu bizlere göstermiş oldu.
Umuyoruz Milliyetçi Hareket Partisi bu verdiği sözün arkasında durur. Hani bazı Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri demişti. Biz sözümüzün arkasındayız. Sadece bu ekonomik koşullarda EYT meselesini şimdilik ikinci plana koyduk sözlerini söylemişlerdi. Ama arkadaşlar bu ekonomik koşullar düzelmiyor. Yani geçtiğimiz 3-4 yıla baktığımızda hep mi EYT mağdurlarına denk geliyor bu ekonomik sıkıntılar? 3600 ek gösterge meselesi çözüldü. Milyarlarca TL'lik kaynak ayrıldı. EYT mağdurlarına neden bu ayrılmıyor? EYT mağdurları hak etmedikleri bir şeyi istemiyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin sözünü hatırlaması, geçmişi biraz düşünmesi, önümüzdeki sandık dönemini görmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Ama yine söylüyoruz, Cumhur İttifakı olarak, AK Parti olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Sayın Erdoğan olarak bizce olası seçimler öncesinde artık EYT hakkında kararlı güzel bir adım atılacak arkadaşlar. Bu zaruri. Bu bizce yapılmak zorunda. Bu insanların hakları bizce verilmek zorunda. Umuyoruz yakın zamanda gerçekleşir. Umarız kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Anketlerimize katılımlarınızın devamını diliyoruz, istiyoruz. Yorumlarınızı eksik etmeyin. EYT meselesini, asgari ücret meselesini, emekli maaşları meselesini daha fazla gündemde tutmaya çalışıyoruz. Umuyoruz güzel haberlerle tekrar karşınızda olacağız arkadaşlar. Siz de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.